Bana sürekli soruluyor. Hocam kilo almak için ne yapabilirim? Bu sorunun cevabı çörek otu yağı. Fakat yemekten sonra amana aç karnına değil. Aç karnına çörek otu yağı zayıflatır. Tok karnına aldığın zaman yani yemeği yedin. Şöyle yarım saat sonra çörek otu yağını içeceksin. Gain weight kilo aldırıcı demek. Türkçesi bu. Onu da tatlı niyetine yiyeceksin. Harnup'la birlikte. Evet. Tam 5 ürün var Zuhal Hanım ne diyeceksin? Allah hocam çok güzel kampanyalar yapıyorsunuz. Bu kadar ürün böyle fiyatlara verilmez diyorum ben. Kilo aldırıcı game Weight, Harnup, çörek otu yağı sevgili izleyenler gördüğünüz gibi 59 TL'ye Doktor Ömer Coşkun sizler için bir araya getirdi. Ee, herkes tabii ki zayıflamanın yanında ayrıca e, nasıl külü alabilirim sorusunu soruyor. Külü almak isteyenler hemen bu formüllere sarılsınlar diyorum. 0212 470 20 20, -20 çağır merkezimizi arıyorsunuz bu özel sete siz de sahip oluyorsunuz. Her ebeveyn ister ki çocuğu böyle daha gelişmiş olsun çocuğu böyle sıska olmasın. Gürbüz olsun, güçlü olsun değil mi Zühal Tabii ki hocam. Herkes e, çocuğunun daha iyi bir gelişime sahip olmasını istiyor. Gain weight, kilo aldırmanın yanında çocuklarda özellikle gelişimde çok çok önemli. Kemik gelişiminde oldukça önemli. Çünkü içerisindeki formüller çok çok özel bir şekilde formülize edilmiş. Çocuklarınız için kendinize, kendiniz için bir iyilik yapın diyorum. 0212 470 2020 20. Gördüğünüz gibi iki tane çörek otu yağı. Yanında harnubu var, iki tane gain weight var. Bunları bir arada kullandığınız zaman siz de ideal kiloya ulaşabilirsiniz. İstediğiniz kiloda çocuğunuzun hocamızın dediği gibi daha gürbüz olmasını sağlayabilirsiniz. Zayıf olan herkes bu seti kullanabilir. İster sağlıklı olsun, ister hasta olsun. Bazı yaşlılar var, böyle diyelim mide kanserinden ötürü Zühal Hanım hani aşırı kilo kaybetmiş yani. Tabii ki hocam. Yani bunlar zaten sık sık merkezimize geliyor ve size de bu sorular sıkça yöneltiliyor. Onun için bu game weight kilo aldırıcı kanserden pek çok rahatsızlığa kadar veya daha sağlıklı yaşam adına kendinizi kötü hissediyorsanız kilo kaybınız aşırı varsa bu setten sizler de faydalanabilirsiniz. Yapmanız gereken 0212 470 2020 20 çağrı merkezimizi aramak, Doktor Ömer Coşkun'a ait bu özel sete bir an önce sahip olmak. Bakın adeta burada iki set tek fiyata. Zaten 130 lira olması gereken bir set 59 lira. Üstelik biz bir alana bir de bedava. Yani gain weight'ten ikişer tane, çörek otu yağından ikişer tane.